Kendinden çıkmak nasıl gerçekleşir? Yani başkalarının aklını ve hissiyatlarını almak gibi bir şey mi?
Kendimden çıkmak demek, başkalarına yönelik sevgi geliştirmemin gerekliliği demek. Çünkü eğer sadece başkasına yönelik otantik, gerçek bir sevgi inşa edebilirsem, kendimi düşünmeyi bırakabilir, onu düşünmeye başlayabilirim. Şimdi bu tek taraflı olamaz. Çünkü o zaman ben başkalarını düşünürsem sürekli, o zaman ne olacak? Benim ihtiyaçlarım da olacak hayatta var olmak için. Onları tatmin etmem mümkün olmayacak. O yüzden bu eylemlerin hepsi bir grup insanın beraber yapması gereken bir şey. Bu yüzden bu kadar çok insan var. Yani tüm insanoğlu kendisini değil ama herkes başkasını düşünecek. Herkes diğerlerini düşünürse o zaman kimse ne aç, ne çıplak, ne evsiz, ne barksız, hiç kimsede bir eksiklik olmaz. Şimdi bizim o konsepte, o anlayışa gelmemiz insanoğlu olarak daha var. <laughs> Daha uzun yıllar var. Ama bir süreç içerisindeyiz. Ve Yaradan yavaş yavaş da olsa, gerçi Yaradan hızla yapabilir işi. Birkaç acı tokatla hızlandırabilir her şeyi.
Şimdi bahsettiniz, ben de onunla ilgili soracaktım aslında. Kendinden çıkmak, yani bir yerde kendini yok etmek, toplum içinde kişiyi savunmasız bırakan korkutucu bir durum gibi. Bu şekilde kişi zarar görmeden toplumda nasıl var olabilir?
Toplum olarak böyle bir bilince gelmemiz lazım. Tek başına yapamaz insan bunu. Tek başına yapması mümkün değil. Biz insanoğlu olarak, o yüzden ne diyorum, insanoğlu olarak bir seviye atlamak zorundayız. Yani biz içinde bulunduğumuz koşulun üzerine çıkmak, büyümek, daha üst bir seviye, üst bir bilince ulaşmak zorundayız. Ve bunu insanoğlu beraber yapmak zorunda. Beraber yapamadığımız sürece bir grup insanla yapabiliriz belki. Beraber maneviyat çalıştığımız arkadaşlarla. Eğer herkes birbirini düşünürse hiçbirimiz bir eksikliğimiz olduğunu hissetmeyiz. Maneviyatı çalışarak bile çoğu zaman bir eksikliğimizin olmadığını hissediyoruz. Maneviyata geldikten sonra ve gelmeden önceki hallerimizi kıyaslayacak olursak, siz de üstünüzde hissediyorsunuz. Geçmişte ne kadar çok şey peşinde koşuyorduk. Maneviyat çalışmaya başladık. Gördük ki peşinde gittiğim birçok şey gereksizmiş. Anlamsızmış. Çünkü manevi çalışma insanı büyütmeye başlıyor, olgunlaştırmaya başlıyor. Ve onu doğru bir grup içerisinde çalışmaya başladığın zaman ihtiyaçların doğal olarak, yani nasıl çocuklar doğal olarak büyürken oyuncaklarını bırakıp daha dünyevi hayatta uygun şeylere ilgi duyuyorlar. İnsan da aynı şekilde.